Evet, bugün Sarıgöl bölgesinde, Manisa Sarıgöl'de Ercan Çelik abimizin 15 beygirlik bir tane sulama sistemini elektrik faturasından kurtarmak için güneş paneli sistemine döndük. Tricon marka cihazımızla Hantek 410 wattlık 51 tane panelimizle şu anda hava şartlarımız Kürşat, gökyüzüne bakabilirsin. Bulutla beraber aldığımız suyumuz. Ercan abim, ne düşünüyorsun şimdi? Şu an şebekeden kurtuldun.
Gayet memnun. Evet. Aynen öyle. Faturamız bu yıl bayağı yüksek gelecekti.
Yani
İnşallah biz 5 yılda bunu amorti edeceğimize inanıyoruz.
Doğru, ondan
Evet.
30 yıl verimli ömrü var panellerin.
çok.
Ortalama olarak fabrika bu şekilde veriyor. 25-30 yıl verimli ömürle sistemin bedava enerji.
25 yıl bedava kullanıyoruz.
Aynen 25 yıl sonrası panellerin %80'inin altına verim düşüklüğü.
Sağ olun. Allah sağ olun.
Hayırlı olsun abicim.
Sağ ol.
Su hayatsa çözüm PAMSOLAR ENERJİ.
Demek bu güneşle çalışıyor şimdi.
Güneş varsa suyumuz var.
Tamam. Hani bu güneş çalışıyor diyor.
Elektrik kapalı şu anda baba.
Tamam. Tamam, diyor.
Şebeke elektriği yok.